Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Zalimin yaktığı bu ateşi mutlaka söndüreceğiz.
Biz halkın karşısında, ailemizin karşısında, bakkalın karşısında şeffaf insanlarız. Biz birilerinin yetiştirmesi iş olmadık. Biz birilerinin güttüğü ve yürüttüğü adamlar olmadık. Biz Allah'ın önüne secdeye eğildiğimiz zaman Ya Rabbi senden başkasına tapmıyoruz diye dua eden ve ondan korkan ve ona umut eden bir yaratığız, bir insanız. Dua eden ve ondan korkan ve ona umut eden bir yaratığız, bir insanız. Bizim hikayemizde tahta idam sehpası yok. Bizim hikayemizde demokrasi var. Bizim hikayemizde darbe yok. Bizim hikayemizde insanlara hürmet var. İftira yok. Onların altına çelme atmak yok. Kursağımızdan helal lokma geçmesinin sadece bizimle alakalı değil, bu dünyayla ve öteki dünyayla alakalı olduğunu bilen, Allah'tan da korkan, milletten de korkan insanlar olarak burada siyaset yapıyoruz. Bu dünyayla ve öteki dünyayla alakalı olduğunu bilen, Allah'tan da korkan, milletten de korkan insan.
Zalimin yaktığı bu ateşi mutlaka söndüreceğiz.
خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر.
Ahıska Türklerinin on yıllardır olduğu gibi geri dönüş idealinden vazgeçmeden kimliklerine, dillerine, köklü değerlerine sahip çıkmaları. Birlik ve beraberlik olmadan rahmette yapılan çalışmaların bereketi de olmaz. Unutmayın, toplu vuran yürekleri hiçbir güç sindiremez, hiçbir baskı yıldıramaz.
Zalimin yaktığı bu ateşi mutlaka söndüreceğiz.
Sizlerden kimsenin aranıza nifak tohumları ekmesine fırsat vermemenizi bekliyorum.
Enerjimizi iç kavgalara değil, davamızın başarısına teksif edeceğiz.
Hayya ala
Dünyanın neresinde olursa olsun, ülkemiz kurumlarıyla bağlarımızı daima güçlü tutacağız. Mücadelemizi sürdürürken demokratik zeminden asla sapmayacak, art niyetli kimi çevrelerin bu mücadeleye gölge düşürmesine rıza göstermeyeceğiz. Geri dönüş sürecinde yüzleştiğiniz sıkıntıları çözmek, uluslararası toplumun bu konuya ilgisini canlı tutmak için el birliği içinde çalışacağız. Değerli kardeşlerim, sevgililer sevgilisi Peygamberimizin ifadesiyle bizler hep birlikte bir vücudun azaları gibi olacağız.